Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte renklerin geçişi deneyini yapacağız. Malzemelerimiz, bardakların içinde suyumuz, bir adet peçetemiz ve gıda boyalarımız. Gıda boyalarımızın renkleri mavi, pembe, kırmızı ve mor. Ben de bu renkler olduğu için bu renklerle yapıyorum. Eğer sizde turuncu, sarı gibi renkler varsa onlarla da yapabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Aa, bu arada ben videonun öncesinde şöyle size örnek bir tane mavi gıda boyasıyla suyumuzu maviye renklendirdik. O zaman ben pembeyle başlayacağım. Çok da koyu olmasını istemediğim için çok koymadım. Bu arada bakın ya, yavaş yavaş aşağı iniyor. Pembe rengi ne oluyor? Kırmızı çok aynı, pembe ile aynı gibi ama kırmızı yine de rengi. O yüzden kırmızıyı da katıyorum. Şimdi mor. Hop. Morumuz da kırmızı gibi aşağı inmeye başladı. Yavaş yavaş.
Mor hangi renklerin birleşiminden oluşuyordu?
Mor. Eğer kırmızı ve maviyi eşit oranda koyarsak mor olabilir. Veya mavi ile pembeyi karıştırırsak mor olur. Şimdi yine maviden başlayayım.
Bence yer değiştirebilirsin.
Yani nasıl?
Sen kırmızıyla moru yer değiştir ki peçeteleri koyduğumuzda renk geçişi güzel görünsün.
Tamam. Zaten kırmızı ve pembe biraz benzer olmuştu.
Hı hı. Şimdi maviyi koyabilirsin tekrar.
Ve mavi ve mor benzer olduğu için rengi benzediği için ayıramayabilirdik. Şimdi mor, ay pembe.
Muhteşem görünüyor suya karışırken.
Özellikle favorilerim şunlar, şu, şu üçü. Çok güzel akıyor rengi. Aynı hani tıraş köpüğünü sıkıyoruz akvaryum gibi bir şeye. Üstüne su döküp gıda boyası döküyoruz, yağmur deneyi oluyor ya. Onun gibi akıyor.
Hı hı. Bak çok güzel görünüyor. Suya karışmasını bekleyelim.
Şunlar karışmış gibi.
Evet, baştakiler karışmış. Bak mor hala karışıyor. Suyun yüzeyinde kalan boya. Bak.
Çok az kalmış ama şunda biraz çok var.
Bu boya aşağıya şöyle hortum gibi iniyor bak.
Bakın. Aa, evet. Şuradaki biraz dağınık ama saç gibi geliyor.
Burada biraz daha fazla yüzeyde boya var.
Evet.
O da böyle yavaş yavaş çok hoş bir görüntü çıktı.
Şu bitmek üzere.
Evet, bu çok az kalmış.
Şu, şu da. Şurada minnacık kalmış mesela, bakın.
Evet, o da ince, ince bir şekilde süzülüyor.
Buradaki de bitmek üzere. Aa, buradaki ayrılmış.
İki, iki parça halinde değil mi? Aşağıda
Evet.
iki parça halinde akıyor.
Bir dakika. Ben bir kaşığımızı temizleyeyim. Pembeyi karıştırayım. Şöyle. Heh, hop. Ki rengimiz karışmasın. Güzel çıksın böylece. Şöyle alttakiler de karışsın.
Hı hı.
Aa, buradaki bitmiş.
Onu da karıştırabilirsin bence.
Sadece altta biraz kalmış. O kadar. Bu pembe miydi?
Hı hı.
Pembe de kırmızıya benziyor. Hani yeşil bardakta ya.
Koyduğun, koyduğun miktarla alakalı birazcık. Bir de bardak yeşil.
Bence yeşil ya. Bu da normal şeffaf.
Evet. Beyaz. Hı hı.
O yüzden de bu daha güzel gözüküyor.
Bence artık mor ve maviyi de karıştırabilirsin kaşıkla.
Tamam. Hop. Zaten ben sonra moru karıştırmayı düşünüyordum. Hı? Sıra mavide.
Hı hı.
Şimdi ah, pembeyi de biraz karıştırayım. Hı. Şimdi en önemli yere geldik. Bu kocaman peçeteyi sokmaya. Hop. Biraz acele etmem lazım.
Tamam. Biraz daha peçete al. Evet.
Ah, biraz daha alayım. Böylece alabilecek. Tata alışıyor.
Hı hı.
Mesela bakın mor, pembe, mavi köşelerden azar azar geliyor.
Bekleyelim bakalım.
Hı hı. Aa, pembe ve mor birleşecek gibi.
Morun İngilizcesi neydi?
Purple,
Mavi,
blue,
kırmızı,
red,
pembe.
pink.
Do you like pink things?
Yes,
What about blue?
I do. Yes, I do.
Mm, what's your favorite color?
Every day.
Uh, every color.
Yani.
<laughs> All of them you like.
Yes. Mm-hmm.
Oh, blue is coming, Sarah.
Yes. Oh, pink and bakın pembe ve mor karışık.
<laughs> İngilizce konuşmaya başlayınca İngilizce devam ediyordum da. Bekleyelim bak mavi şimdi.
Bakın pembe şuraya geldi, mor şurada ve birleşiyor.
Bak evet birleşiyorlar. Bak burası daha yakın. Bak.
Evet. Aa, bakın.
Hatta şurada morun rengi biraz açılmış çünkü orada kırmızıyla birleşmeye başlamış.
Nerede?
Tam tuttuğun yerde evet.
Şurada mı?
Lila gibi olmuş orası.
Evet, mavi, lila. Aa, bakın mavi şuraya bile gelmiş.
Evet. Evet yavaş yavaş gelecek. Bekleyelim bakalım.
Aa, şuraya baksanıza mavi. Şurada, burada da, burada, şurada. Kırmızı daha henüz şurada. Ben biraz kırmızı üste almak istiyorum.
Neden?
Çünkü daha yüksekte olsun ki daha hemen birleşsin.
Hmm.
Şura birleşmiş bile bakın.
Evet. Turuncu olmuş gördün mü?
Aa, kırmızı turuncu olmuş.
Kırmızının bir kısmı turuncu olmuş. Bir kısmı kırmızı.
<laughs> Burası da birleşmiş bakın şuraya.
Hı hı, daha da birleşecek. Biraz daha zamana ihtiyacı var.
<laughs> Bu da böyle duruyor.
Hı, evet şimdi oldu. Bırak onu orada. İyice emsin suyu.
Ha, o zaman şöyle bırakayım.
Evet.
Pembe şuralara gelmiş. Mesela şurada. Burada. <laughs> Şurada birleşmiş. Şurada. Burada birleşmiş.
Hı hı. Burada aslında birleşmiş bayağı.
Aa, baksanıza kırmızı gibi görünüyor ama bura pembe.
Hı hı. Bak pembeyle mavinin birleştiği yerlere bak. Peçeteyi birazcık kaldırsana, mor olmuş.
Mor gibi.
Ya pembeyle değil, kırmızıyla mavinin. Bak dur göstereyim.
Pembe bu.
Bayağı koyu renkli bir pembe olduğu için.
Bura mı?
Evet bak tam arası.
Bura mı?
Bak mor gibi olmuş artık orası.
Ha, şura. Evet.
İki renk birleştiği için.
Hı hı. Şurası birleşmiş ama bura birleşmemiş. O sıkıntı burada. Hmm.
Rengarenk gökkuşağı gibi oldu.
Aa, bura birleşmiş.
Evet.
Buraya birleşmiş. Bura birle Aa, birleşmiş. Güzel. Sadece şura kaldı. Şu ikisi.
Hı hı.
<laughs> Biraz şunu şöyle koyayım da emsin. Yalnız videonun başında yaptığım mavi ellerimi <laughs> masmavi yaptı.
Evet, gıda boyası boyuyor.
Evet. Ama evden birkaç zaman veya gün sonra geçiyor.
Evet.
Mesela benim <laughs> pamuk şeker yediğim gün dilim, dişim mosmor filan olmuştu. Sonra geçmişti.
Hı hı.
Ama o gün su içtiğim geçmedi, yıkadığım geçmedi.
Evet. Bence deneyimiz başarıyla sonuçlandı.
Evet, görüşürüz.
Bence herkes denesin değil mi bu deneyi?
Hı hı.
Evet, güzel bir fen deneyi bu. Renklerin birbirlerine karışımı, içine konan peçetelerin renk değiştirmesi ve renklerin birbirine doğru hareket etmesi.
Ha, burası da birleşmiş.
Bence bundan sonraki videomuzda da bitkileri nasıl böyle renklendireceğimizi anlatalım, olur mu?
Tamam. Hatta ben bir gün bir tane şey kaktüsü pembe rengine çevirmiştim.
Evet.
Yalnız burası birleşmiş.
Oldu mu? Ha, bak orada birleşmiş.
Tek şura kaldı. Görüşürüz.